Efendim merhabalar. Ankara TUSAŞ'a gerçekleştirilen terör saldırısı çok acı ve hazin bir hadise. Hazin birincisi Ankara, yani ülkenin başkentinin göbeğinde silah sanayine hizmet eden, T S K'yı güçlendirmeye hizmet eden bir yapıya teröristlerin taksiyle gelip elini kolunu sallayarak içeri girip eylem yapması, hem de barış sürecinin başladığı ve bu tür risklerin zirve yapma ihtimalinin olduğu bir dönemde bunun gerçekleştirilmiş olması hem istihbarat zaafıdır hem de çok derin bir emniyet zaafıdır. Bu tür saldırılar çok gelişmiş ülkelerde de oluyor ama terörle yaşamaya alışmak zorunda ya da terörle yaşamak zorunda kalmış bir ülkede bu tür saldırıların bu kadar kolay gerçekleştirilmiş olması çok çok üstünde düşünülmesi gereken bir hadise. Tabii akıllara gelen ilk soru şu: kim yaptı? Ben bu saldırının tıpkı sizler gibi, bunun için uzman olmaya gerek yok ki ben bir terör uzmanı değilim, güvenlik uzmanı da değilim. Ee, barış sürecini baltalamaya yönelik bir saldırı olduğu çok net bir şekilde gözüküyor. Kim yaptırmış olabilir? Akıllara iki tane başat aktör geliyor. Bir, Türkiye'nin barış sürecinde, ki bugün size bir senaryo anlatacağım. Bu barış süreci diğerleriyle alakası olmayan bir süreç. Arkasında uluslararası desteğin olduğu, bence Amerika Birleşik Devletleri'nin çok sıkı bir şekilde olduğu ve Suriye'deki Kürt bölgesiyle doğrudan alakalı olan bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bu tezimiz doğruysa bu saldırıyı bir dış istihbarat örgütünün, yani onların MİT'lerinin, farklı bir örgütün, istihbarat örgütünün taşeron bir terör örgütü kullanarak yapmış olma ihtimalinin bir numaralı ihtimal olduğunu düşünüyorum. Yani Suriye'de Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte kurgulamaya çalıştığı güvenlik düzenine karşı yapılmış bir saldırı olabileceğini düşünüyorum. Bunun arkasında Rusya'yı arayabilirsiniz, Çin'i arayabilirsiniz. Belki daha düşük bir ihtimal İran'ı arayabilirsiniz. Ama şayet bir dış istihbarat örgütü bunu yaptırdıysa bu üç adresten birinin olma ihtimalinin çok yüksek olabileceğini söyleyebiliriz. Neden olduğunu bu konuyu birazcık toparladıktan sonra sizler için hazırladığım bir senaryo var. Bu barış süreciyle alakalı orada anlatmaya çalışacağım. Ne kadar derinlikli, ne kadar kökleri olan ve uluslararası bağlantıları olan bir sürece girdiğimizi görmemiz gerekiyor. Yani çıkıp Bahçeli'nin meclis kürsüsünden konuşup Öcalan'ı meclise davet etmesi öyle sadece oyla, anketle, efendime söyleyeyim referandumla vesaireyle izah edilebilecek bir tablo değil. Bizim başlangıçta gördüğümüzün çok daha ötesinde bir süreçle karşı karşıyayız. Nitekim DEM Partisi de bir açıklama yaptı ve bunun bir provokasyon olduğunu söyledi. İki terörist öldürülmüş, üçüncüsünün ne olduğunu bilmiyoruz. İçeride rehineler olduğu iddia ediliyor ve diğer tarafta dört insanımız hayatını kaybetti, on dörtte yaralı var. Bunların kaçının ağır yaralı olduğunu bilmiyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın yaptığı açıklama komik bir açıklama. Bu hain saldırı Türkiye'nin savunma sanayinde elde ettiği başarıları hedeflemiştir diye bir şey var. Açıklama var. Bunun değerlendirmeye değer bir açıklama olarak bile görmüyorum. Bomboş. Sadece kamuoyuna yönelik, kendi kamuoylarını kazanmaya yönelik yapılmış bir açıklama. Saray danışmanlarının yaptığı İsrail açıklaması da benzer çizgide. Yani dış güçler yaptı. Bunu niçin yapıyorlar bu açıklamaları? Şundan dolayı. P K K ile ve Öcalan'la konuşabilmeye devam etmek için şu anda P R yapıyorlar. Yani tersinden baktığımız zaman bu hedefe yönelik açıklamalar yapmak çok mantıklı ama deli saçması açıklamaları yapmakla değil. Yani birazcık daha gerçekçi yaklaşmak gerekiyor. Ha, devlet erkanı çıkıp ispatlayamadıkları Çin'i, Rusya'yı vesaireyi ya da İran'ı burada zikredemezler ama şöyle denilebilirdi. Barış sürecinden ve Türkiye'nin bölgede tesis edeceği sulh adacıklarından kim çok rahatsız olduysa bu saldırıyı onlar yapmıştır. Kim olduklarını en yakın zamanda bulup karşınıza koyacağız diye bir şey söyleyebilirlerdi. İkinci ihtimal, daha düşük bir ihtimal bu. Dış istihbarat örgütleri yaptırmadıysa, ki ben bunun çok güçlü birinci ihtimal olduğunu düşünüyorum. Türkiye içinden barış olmasını istemeyen marjinal ulusalcı, milliyetçi, derin devletçi vesaireci yapılar yapmış olabilir. Bu olabilir mi? Bu da düşük ihtimal. Olma ihtimali var ama birinci ihtimalden daha düşük. Zira Erdoğan devlete o kadar hakim ki kılcal damarlarına kadar devletin çok önemli kurumlarına o kadar eline geçirmiş ki bunları şayet kendi işbirliği içinde olduğu e, aktörlerden bir tanesi yaptıysa içeride çok büyük gümbürtü kopar. Bunun da düşük bir ihtimal olduğu ama ihtimaller arasında olduğunu görmemiz gerekiyor. Peki saldırıyı P K K yapmış olabilir mi? Bu ihtimali de değerlendirmemiz gerekiyor. Şayet P K K yaptıysa, üçüncü ihtimal olarak koyuyorum dikkatinizi çekerse, şayet P K K ya da Kandil böyle bir saldırı yaptıysa bunun bir numaralı açıklaması şudur: Kandil Öcalan'ı sattı. Bunun ikinci bir açıklaması olmaz. Yani örgüt bizim elimizde, kararları biz veririz, kararları biz alırız ve Öcalan'la yapacağınız pazarlık ve açıklamaların hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Olabilir. Ama ben bunun oldukça düşük olduğu kanaatindeyim şundan dolayı.
Kandil'le görüşüldüğünü, işlerin pişirildiğini ve şu anda Bahçeli'nin yaptığı meclise davet, DEM Partisi'nin hadi bakalım tecridi kaldırın dedikten sonra Bahçeli'nin topa girmesi, bunların pişirildiğini ve kamuoyunda bir tiyatral açıklamalar serüveniyle birlikte uygun dozajlarda kamuoyuna barış sürecini anlatma tiyatrosu izliyoruz. Bunu hakaret etmek için söylemiyorum. Belki de barışın P R'ı böyle yapılması gerekiyor. Yani ben Kandil'le devletin görüştüğünü, yapılacak hamlelerin tamamına yakınının anlaşıldığını, bazı kararların alındığını ve bize bir şey izlettikleri kanaatindeyim. Onun için Kandil'in Öcalan'ı satma ve bu terör eylemini gerçekleştirme hususunda rol oynama ihtimalinin de benim biraz sonra size anlatacağımız senaryodan dolayı oldukça düşük bir ihtimal olduğu kanaatindeyim. Dördüncü ihtimal, Kandil devletle anlaşmıştır. Barış süreci yoluna devam etmektedir. Ama tıpkı İRA'da olduğu gibi, İRA'da böyle bir anlaşma yapmıştı. Real İRA diye bir şey çıktı. Gerçek İRA. Bu bir Real P K K saldırısı olabilir mi? Yani içeride aslında anlaşıldı ama savaşı kesinlikle tercih eden ve barış karşısında durma ihtimali olan bir P K K fraksiyonu böyle bir saldırı yapmış olabilir mi? P K K gibi çok güçlü bir hiyerarşik örgüt içinden bu tür bir yapılanmanın çıkma olasılığının da düşük olduğu kanaatindeyim. Yine uyararak söyleyeyim, ben bir P K K uzmanı, güvenlik uzmanı değilim. Ama tanıyabildiğimiz kadarıyla örgüt yöneticilerinin örgüte kılcallarına kadar hakim olduğu ve bu tür bir real P K K çıkma olasılığının da düşük olduğunu düşünüyorum. Peki taşeron örgüt olarak kimi kullanmış olabilirler? D H K P C gibi, M L K P gibi örgütler kullanılmış olabilir mi? Bu ihtimal dahilinde. Yani dış istihbarat servisleri gelip o ülkenin içinde kendi elemanlarıyla saldırı yapmazlar. Bir taşeron örgüt kullanırlar. Bu taşeron örgütün de içeriden tercih edilmesi gerekiyor ki ideolojisi ve ismi hiç önemli değil. Yani aslında bu saldırıyı o örgüt değil, taşeron olarak başkalarının adına gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Başı açık bir kadın militan olması bizi farklı adreslere götürdüğünü görebiliyoruz. Peki benim hazırladığım senaryo ne? Benim düşündüğüm senaryo şu istikamette.
Ben barış sürecinin uluslararası boyutu olduğunu düşünüyorum. Bir İran-İsrail savaşı öncesinde Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin inşa ettiği Kürt bölgeciğinin Türkiye üstünden dünyaya açılabilmesi ve Türkiye'nin güçlü bir şekilde Batı Paktı'nda kalabilmesi, askeri olarak söylüyorum, kalabilmesi için bazı pazarlıklar yapılmış olabilir. Yani şöyle düşünün. P K K ile anlaşıldı, Türkiye içinde silahı bıraktı, Türkiye karşılığında onların Suriye bölgeciliğini de facto olarak tanıdı ve oraya saldırmayacağını deklare etti. Hatta oranın güvenliğine, istihbaratına dışarıdan destek verme opsiyonunu kullandı. Bunu iki şeyle taçlandırdığını düşünün Ankara'nın. Bir, Suriyeli mültecilerin bir kısmının o bölgeciye geri gönderildiğini düşünün. Erdoğan buradan müthiş bir zafer hikayesi çıkartabilir. Bakın topraklarımızı aslında biz genişlettik. Bölünme şöyle dursun. Şimdi de Suriyelileri orada kontrol ettiğimiz, Öcalan üstünden denetlediğimiz bu bölgeye, bu bölgeciye aktarmaya başladık. Biz nüfus alanımızı genişletiyoruz diyebilirler. Bu ihtimal dahilinde olan bir süreç. Yani yaşadığımız sürecin, bu barış sürecinin ben uluslararası boyutu olduğunu, Amerikan seçimlerinin beklendiğini, Amerikan seçimlerinden sonra bir İran-İsrail çatışması gündeme gelirse Türkiye'nin o bölgede hazırlıklı bir şekilde saf tutma planının olduğunu düşünüyorum. Bugün Hüdapar Başkanı çıkıp Karar T V'de demiş ki Bahçeli'nin çağrısından önce İmralı'da görüşmeler yapılmış. Bunlar bilgilendiriliyorlar Cumhur İttifakı'nın ortakları olarak ve Kürt aktörler olarak. Ben de size bu öngörüyü birkaç gün önce size burada söylemiştim. Yani görünen o ki iş pişirilmiş, tüm pazarlıklar yapılmış. Şu anda bizim izlediğimiz bir süreç değil, sadece olayın, hadisenin kamuoyuna paylaşılması. Son olarak süreçle alakalı bugün bir ip atıldı. İyi Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu bir ip attı. Al Apo'yu as diye. Biliyorsunuz bu ip atma işini ilk Bahçeli yapmıştı meydanlarda. Erdoğan'a atmıştı o ipi. Bahçeli de ipi alıp odasına koydu ve İyi Parti'yi oraya astı. Yani şunu gösterdi. Barış sürecinde bizim karşımıza çıkanları asarız ya da üstlerine gideriz ama barış sürecinden vazgeçmeyiz sinyalini oraya gönderdi.
Bu süreçte şüphesiz milliyetçi tepki oyları çıkacaktır. İyi Parti ve Zafer Partisi de oraya ağını kurup o oyları alma gayretinde olacaklarını bize göstermiş oldular. Bugün yaşadığımız terör saldırısı masanın üstünde olan barış sürecinin diğer barış süreçlerinden çok farklı olduğunu, uluslararası aktörlerin işin içinde olduğunu gösteren en önemli delillerden bir tanesidir. Hadiseler netleştikçe buradan sizlere konuyu yorumlamaya gayret edeceğim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.